Herkese merhaba arkadaşlar. Musa ile birlikte yeni kalktım. Kahvaltımı yaptım. Arkadaşlar şimdi yeni aldım. Acı sosu deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi jalapeno, bir dakika ya. Jalapeno sos, jalapeno sosu. Ben bunun e, etiketini açtım arkadaşlar. Açalım şurayı. Çok heyecanlıyım. Şu üstündeki saç değil. Şuradaki ışık şeyi. Işık yeni taşındık ya. Şimdi dökelim. Jalapeno sosu. Döktüm arkadaşlar. Oh, çok acı. <coughs> Oh. Niye, niye böyle yaptım arkadaşlar? Çünkü elimde acı olabilir ve gözüme gelirse yakar gözümü. Çok acı. Ay. Arkadaşlar sakın denemeyin. Çok acı. Ama ben sizin için bir kere daha yapıyorum. Bismillah. Dök bakayım, dök bakayım, dök bakayım. Bu sefer bayağı fazla döktüm. Lazım size. Şöyle üç, iki, bir. Alıştım biraz ama çok acı. Arkadaşlar ben su içeceğim. Su içeceğim. Kapat şunu kapağını. Dökülür falan sonra her yer mahvolur. Ay. Bir yanımda yedekten yedek olarak su da getirdim. Oh. Arkadaşlar bu arada su acıyı kesmiyor. Sadece acıyı biraz daha rahatlatıyor. Böyle şöyle küçük küçük şey oluyor. Bir, biraz söndürüyor. Yani söndürüyor derken acı biraz daha gidiyor. Ama şu an şuralarda var biraz daha.
Jalapeno nasıl bir sosmuş böyle ya. Ben bunu arkadaşlar e, bir marketten gördüm. Oradan bir alayım dedim. Sizin için video çekerim dedim. Çok acı çıktı be. Böyle normalde almayacağım. Bazılarında ekşi yazıyordu. Ama burada arkasında acı yazdığı için alayım dedim. Yani şurada arkasında derken şurada acı yazıyor. Acılı yazıyor. Şu kırmızı şey var ya orada. Da acılı yazıyor. Siz çok göremiyorsunuz çünkü biraz bulanık gözüküyor. Biraz şey kalmış. Yanlarda kalmış. Bu ama tadı güzeldi. Tadı güzeldi bunun. En sevdiğim, tadını en sevdiğim acı biber olabilir arkadaşlar. Yani bunu bir kere daha yiyeceğim. Ben içeceğim arkadaşlar. Çok sevdim. Acı. Şu an hala acısını hissediyorum ama tadı çok güzel. Böyle acı, e, siz de böyle benim gibi böyle acı videolar çekmek istiyorsanız alabilirsiniz. Tadı da muhteşem. Son kez suyumu içip videoyu kapatıyorum. Yani sonra su içmedim falan. Videoda su içmedim. Bence durdurunca içersin diye dersin diye videoda içiyorum. Ama zaten ben videodan sonra da içmiyordum. Oh. Arkadaşlar böyle videonun gelmesi için like atıp abone olun ve ben acı biber aldığımda acı biberin üstüne jalapeno biber sosunu katıp e, acı biberi yiyeceğim. Böyle videolar gelecek. Ama şu an bulursam onu şimdi videoyu durdurup bak bakacağım. Dolaba acı biber varsa onu da getirip yiyeceğiz. Arkadaşlar bulamadım ama ağzıma gidip buz attım. Çünkü çok acıydı. Dayanamadım ben de. O yüzden görüşürüz. Bay bay. Derken şaka, buz değil bu. Böyle tatlı bir tane şeker attım ağzıma arkadaşlar. Bay bay.
<laughs> Kapatmadım ki. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Gözünüzü Bay bay.